Teşekkürler. Evet değerli spor severler, maç sonrasında röportajlarımız devam ediyor. BURSA'DA Medya farkı ve katlarıyla Uzunköprü'nün en genç sporcusu Eray ile birlikteyiz şimdi. Eray, maç performansı çok önemliydi. Girdin ikinci devre oyuna. Az daha skor anlamında da katkıların olacak. Neler söyleyeceksin Doğu Gücü karşılaşması Bursa'da?
Çok iyi mücadele ettik ama beklediğimiz sonucu alamadık. Ya üzgünüm ya, konuşamıyorum. 3-2 çok kötü kaybettik ya. Çevirebilirdik ikinci yarı. Olmadı. Bu kadar.
Peki bu genç yaşına rağmen bölgesel amatör ligde mücadele etmen, 14 bölge var, yaklaşık 196 takım var. Sen de en genç takımda spor yapıyorsun. Nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu. İyi oynadık. Biraz da heyecanlıyım abi.
Evet, maç sonrası tabii röportajlar çok zordur. Kardeşimizi biz tebrik ediyoruz. Bu genç yaşına rağmen bölgesel amatör ligde mücadele ediyor. Bundan sonraki maçlarında spor yaşantısında başarılar diliyoruz genç kardeşimize ve takım arkadaşlarına. Teşekkürler.